İyi günler Berat Bey. Uçak bakımı yapılan dokun hemen yanındaki bu sarı dolapların ne işe yaradığını bize açıklar mısınız?
Tabii. Şimdi uçak bakıma giren uçağın başına bu sarı dolapları çekiyoruz. Çünkü bakım yapılacak olan uçakta kullanılacak olan kimyasalları depodan çektikten sonra kullanımımız bittiği zaman bunları nereye koyacağımızla ilgili kafa karışıklığı yaşanıyordu.
Tamamı bitmemiş oluyor değil mi onların?
Evet, tamam, eğer tamam bittiyse zaten kimyasal konteyner çöplerini atıyoruz ama eğer bitmediyse daha sonra kullanılıp kullanılamayacağını da bilmiyoruz.
Sıkıntı yok.
O değerlendirmeyi depo yapacak. Ama biz gün içerisinde kullanılabileceğini düşündüğümüz için bunları sarı dolaplara gelip yerleştiriyoruz.
Çok. Hı hı.
Sağa sola bıraktığımız zaman bulgu yedik daha önce. Bununla ilgili böyle bir çözüm düşündük.
Sadece bu taşıyıcılarla taşınıyor değil mi?
Tabii bu taşıyıcılarla taşıyoruz ve taşıyıcıya koymadan taşımıyoruz.
Evet.
Elimizde taşıdığımız zaman düşme riski yaşanabilir. Ya da birden çok kimyasal taşımaya çalıştığınız zaman gene düşürebilirsiniz.
Doğru. Hı hı.
Tehlikeli. O yüzden bu araçlara koyuyoruz. Bunlardan hangar içerisinde yeteri kadar var.
Kullanım bittikten sonra şu gördüğünüz şekilde alıp sarı dolaplara yerleştiriyoruz.
Evet. Sarı dolaplara kimyasallarımızı yerleştiriyoruz.
Güzel.
Standart kimyasalları, yani kendi kutusunda olan kimyasalları özel olarak belirtilen dolaba koyuyoruz. Diğer her cuma günü depo tarafından doldurulan işte izopropil alkol, ondan sonra metil etil keton, bunun gibi white spirit, bunun gibi kimyasalları büyük konteynerlerden bu küçük dökülmeyen konteynerlara boşalttığımız kimyasalları da diğer bunların koyulduğu dolaba koyuyoruz.
İçeride var zaten. Tamam.
İçeride zaten diğer kimyasallarımız da duruyor.
Tekrar ihtiyaç duyulduğunda teknisyen arkadaşlarımız buradan gelip alıyorlar.
Tabii gün içerisinde bir taskta eğer tekrar ya da tekrar olduğunu bilmeden bir kimyasal kullanacaksa önce gelip bu dolaba bakılırsa hem depoda bekleyip çıktı alma süresi kısalır hem de buraya getirilen kimyasalın, tabii buraya getirilen kimyasalın aynı zamanda depo çıkışı da getiriliyor.
Süper. Hı hı.
Depo çıkışı getirilip burada bu dolabın içine koyuluyor.
Hı hı.
Kimyasalın altına ya da üzerine. Ondan sonra aynı kimyasalı tekrar başka bir taskta kullanabiliyoruz.
Yani buradaki esas amaç hem kontrollü şekilde kullanılması hem de sarfiyatın azaltılması.
Evet, aynen öyle.
Hem de iş olarak tekrar depoya gidip gelme sürecini azaltması olarak algılıyoruz.
Evet.
Teşekkürler. Peki akşam oldu. Ne yapılıyor bu akşam, burada mı kalıyor bunlar yoksa?
Her gün akşam saat 4.30'da üst bakım şefimiz Ersan Bey'in atadığı bir görevli bu kimyasalları dolapların içinden alıp bu taşıyıcı sehpalara koyduktan sonra depoya iade ediyor.
Tamam. Yani bundan sonraki aşama 4.30'dan sonra sorumlu arkadaş alıp bütün bu kimyasalları tamamen boşalıncaya kadar şu araç üzerine koyuyor ve depoya götürüyor.
Evet. Evet. Yalnız
Bundan sonraki aşamamız depo olacak.
evet, burada bir yanlış anlaşılma olmasın. Sadece kendi konteynerindeki kimyasallar. Bu kırmızı konteynerlerdeki kimyasallar sadece cuma günü sabah saat, burada üzerinde de yazıyor, 9.30-12 arasında iade edilip ikmali sağlanıp geri alınacak.
Hı. Burada da bu konuda zaten uyarı yazısı var. Görüldüğü gibi. Tamam. Taşınacak olanlar bu konteynerdekiler diyorsunuz.
Evet.
Tamam. Bundan sonraki aşaması da bu araca koyulup depoya getirilmesi. Depoda ne yapılacağını da bir sonraki çekimimizde.
Evet. Depo karar verecek bundan
Tamam. Teşekkür ediyorum. Şimdi Berat Bey, burada kimyasallar gün içerisinde farklı farklı teknisyen arkadaşlar tarafından kullanılması söz konusu.
sonra. Evet, farklı tasklarda da.
İlk bir kez çıkış alındıktan sonra depodan bir arkadaşım kullandı, bıraktı.
Evet.
Sonra başka bir arkadaşım başka bir itemla ilgili bunu kullanacak. Ne yapması gerekiyor?
Ne yapması gerekiyor? Kimyasalı alıp üzerindeki tege göre gidip depodan tekrar yapacağı taska çıkış yapabilir.
TASK'a atama yapacak kısaca.
Evet.
TASK'a malzeme olarak şey yapacak. Bu konuda depo memurları yardımcı olacaklar. Berat Bey, depoda malzeme ve kimyasal çekimi operasyonu ne şekilde oluyor?
Şimdi item'a çekeceğimiz kimyasalı buradan gelip istiyoruz. Bu arkadaş bir item'da kullanılacak bir kimyasalı sorgulayacak şimdi. Wing sisteminden çekmiş kimyasalı buraya almaya geldi. Şimdi bu kimyasalın çıkış formunu, istek formu iletecek.
Talep ediyor.
Daha sonra depo bakalım ne yapacak.
Evet.
Ben bu kimyasalı istiyorum.
Hadi bakalım. Şimdi istediğiniz kimyasal malzeme, bizim kullanılmış kimyasal malzemeler şu anda depomuzda iki ayrı dolapta duruyor. Yanıcılar ve normal olmak üzere. Eğer istediğiniz kimyasal malzeme dolaplarımızda, kullanılmış dolaplarımızda varsa öncelikle buradan temin edeceğiz. Eğer yoksa ana depodan sizin istekte bulunacağız. Şimdi kontrol edelim.
Tamam o zaman bakalım.
Bunu gereksiz malzeme kullanımını önlemek için tasarruf tedbirleri ışığında.
Şöyle bakalım. Bu gereksiz malzeme kullanımı tasarrufu, evet, onu engellemek için böyle bir yöntem belirledik. Öncelikle bizim de depo olarak iki tane dolaptaki malzememizi listeledik bu şekilde. Bütün raflarda ve tek numaralarına göre listeledik. Kullanılmış olanları buradan işaretliyoruz. Daha sonra bize geldiği zaman da listeleri revize edip tekrar dolaplar üzerine de bu listeleri koyuyoruz.
Evet.
Şimdi listemizi bir kontrol edelim.
Bakalım.
Ne istiyorsunuz? Rayco F825. Bakalım.
Bu.
Evet. İki nolu dolapta, bir nolu rafta. Şurada. İstenen belge burada.
Evet.
Şimdi gidip bunu,
Yani sarı dolabımızda kullanılmış olarak ve uygun olarak mevcut diyorsunuz.
evet.
Evet.
Öncelikle biz bu israfı önlemek açısından bu malzemeyi şimdi kullandırıyoruz arkadaşlar.
Çok güzel.
Gidip bu dolaptan malzeme vereceğiz birlikte.
Tamam. Buradan çıkışını mı veriyorsunuz?
Öncelikle malzemeyi verdikten sonra arkadaşlara ilgili tasdiple uçak tipine şeyine göre çıkışını vereceğiz.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Çok açık oldu. Sağ olun. Emin Bey, az önce söylediniz, kullanılmış depoda o malzemeden var. Şimdi anladığım kadarıyla kullanılmış malzemelerin bulunduğu depoya geldik.
Evet. Şimdi kullanılmış kimyasal malzeme deposuna geldik. Bu ana depo içinde ayrılmış bir bölge. Kapısı ayrı, özel bir yer.
Hı hı.
Burada iki tane dolabımız var. Bir numaralı dolapta iki numaralı. Birisi yanıcı, birisi yanıcı olmayanlar diye ayırdık. Buradaki malzemeler raflarına düzgün bir şekilde yerleştirilmiş durumda.
O listede var hepsi bunların.
Listede var. Bir de aynı zamanda dolapların üzerinde de ayrı listeler var. Bunlar her gün revize ediliyor. Bu listelerimiz revize ediliyor.
Sizdeki liste bu liste aslında.
Evet, her dolapta liste bu liste. Şimdi bizim istediğimiz malzeme 2 numaralı dolapta
Tamam.
Şu listeye bakabiliriz. 2 numara dolapta.
Arkadaşımın talep ettiği malzemeden bahsediyoruz.
Evet, 2 numara dolapta neredeydi?
Evet.
Nokta şurada.
Şurada.
2 numara dolapta birinci rafta.
Birinci rafta.
2 numara dolapta birinci rafta.
Çok güzel.
Yok, right 825. Right.
Rayko Hatchers 825.
Dolayısıyla Emin Bey bu yöntemle 01 kutu açılmayıp kullanılmış olan ve garanti dahilindeki bir kimyasal kullanılmış olacak.
Evet. Evet. Amacım zaten o.
Evet.
Şimdi malzemeyi verdik arkadaşımıza.
Arkadaşımız kendi kontrolünü yapıyor. Aynı malzeme mi diye.
Evet, doğru.
Tamam.
Evet. Malzemenin doğruluğunu teyit ettikten sonra alıyor.
Tamam. İşlemi bitiyor bizim.
Alıp kullanıldıktan sonra bu tam olarak bitmezse ne yapıyorsunuz? Sarı dolaba koyuyorsunuz.
Sarı dolabı koyuyoruz.
Koyuyorsunuz.
Sarı dolabı konuyor. Akşam da saat 4 gibi orada biriken malzemeler depoya iade edilmek üzere arabayla bize teslim ediliyor.
Evet.
Tekrar biz de rafına kaldırıyoruz.
Şimdi sorumlu teknisyen arkadaşımız akşam 4.30'da kullanılmış kimyasalları alıp depoya götürüyor. Evet Emin Bey, depoya getirdikten sonra eylem nasıl oluyor? Açıklarsanız.
Depoya gelen kimyasal kullanılmış malzemeler bize geldikten sonra biz kullanılmış dolaplardaki listeleri çek ederek tekrar neredeyse daha önceki rafını aynı şekilde kontrolünü yaptıktan sonra burada deponun ön bankosunda daha sonra ana depodaki kullanıcı malzeme dolaplarına götürmek üzere oraya götüreceğiz. Kontrol yaptıktan sonra. Şimdi kontrol yapalım.
Tamam. Kontrolünü yapalım.
Kontrol yapalım.
Ne açıdan kontrol ediyorsunuz?
Yani bizim verdiğimiz malzeme bize geri dönüş olmuş mu olmamış mı?
Artı
Olmamışsa, evet, eğer geri dönüş olmamışsa demek ki malzeme yarım zaten hiç bitmiştir kullanımı, bize dönmemiştir. Hangar içindeki hurda kimyasal kutulara konmuştur.
tamam.
Eğer bize gelmişse de aynı listeden geldiğine dair işaretleyip listeleri revize edip dolap üzerindekiyle bizim listelerimizin birbiriyle örtüşmesini sağlamak.
Revize ederken son kullanma tarihi ve kullanım şartlarını kontrol etmiş oluyorsunuz otomatik olarak.
Tabii. Tabii. Kullanım şartları zaten depodaki şartlarımız bunu sağlıyor. Biz son kullanma tarihi ve malzemenin ne kadar kullanılmış, bitmiş mi onları kontrol ediyoruz. Artık bundan sonra depoya konmasına gerek var mı yok bulduktan sonra rafına kaldırmak üzere o depoya götürüyoruz.
Tamam. Teşekkür ediyoruz.